Merhaba arkadaşlar, günün kartı ve günün yorumu, bakalım ne diyecek sana. Bu günün yorumu, günün kartı, güzel bir kartımız çıktı. Şunu diyor bize: senin bu an bu ara libidonun çok yüksek olduğunu, cinsel enerjinin çok fazla olduğunu ve zirvede olduğunu söylüyor. Bunu yaşamaktan ve bunu kullanmaktan çekinme, bastırma bu duygunu, bu enerjini. Çünkü her zaman bu şey karşına çıkmayabilir. Enerjini, duygunu yaşa, libidon tavandayken, libidon, libidon yüksekteyken bunları görmezden gelme. Bu senin için harika bir oluşum, harika bir durum diyor. Bu enerji senin içindeki güçlü ve güzel bir duygu. Bunları yaşamaktan da çekinme, uyumlu ve birlikte olduğun kişiye bunu e, tabii ki zarar vermeden ya da e, kötü anlaşılmadan yaşat ve yaşa diyor kartımız. E, bugünkü yorumumuz böyle arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.